Selam, Sünni İslam sadece dört ana fıkıh mezhebiyle e, zannedilse de bunlar e, bunlarla aslında sınırlı değildir. E, teolojik, fıkhi, siyasi ve modern hareketler açısından birçok bölümlere ayrılmış olmasına rağmen bu dinlerin takipçileri kendilerini en doğru, en hak olarak e, tanımlıyor. Bu ayrışmalar İslam'ın erken dönemindeki aslında teolojik tartışmalardan e, kaynaklanıyor ve bugün bile küresel çatışmalara aynı şekilde zemin hazırlıyor. Yani eleştirel olarak bakarsak bazı mezhepler aşırı literalizmle yenilikçiyi bastırırken diğerleri daha rasyonel bir yaklaşım sunarak modern dünyaya uyum sağlamaya çalışıyor. Ama zaten bu da sorunları beraberinde getiriyor. Gerçekten Sünni olmak ne demek? Yoksa bu etiketler sadece siyasi güç oyunları mı? Her birini kısa kısa bir açıklama yaparak vaktinizde çok almayacağım. Bir şeyleri anlatmaya çalışacağım. E, teolojik mezhepler, bunlar Allah'ın sıfatları, kader, özgür irade gibi soyut konuları ele alır. Sünni teolojinin e, omurgası, belini oluşturur. Fıkıh mezheplerinden bağımsız olarak yayılırlar. E, Mütezile, e, Kederiye, Kaderiye, Cebriye, e, Mürciye, Mücessime, Müşebbihe, e, Neccariye, e, Kerramiye, Maturidilik mezhebi, Selefi mezhebi, Eshabilik, e, bu alt kolların hepsi modern dünyayı reddederek İslam'ı marjinalleştirir. Peki bu durumda saf İslam iddiası size ne kadar gerçekçi geliyor? Fıkıh mezheplerine gelecek olursak bunlar ibadet, evlilik, ticaret gibi pratik kuralları e, belirliyor. Dört ana sünni mezhep olarak da biliniyor günümüzde ama alt kolları coğrafyaya göre de değişiklik sağlıyor. Bu mezheplerin katı ve modern eşitlik normlarına da zaten tamamıyla çatışıyor. Hanefilik mezhebi e, ne gelecek olursak akla dayalı esnek yorumlar yapar. Alt kolları klasik e, Hanefilik, Deobandi ve e, Barelvi'dir. Malikilik mezhebi Medine uygulamalarına dayalı aşırı gelenekçidir. Alt kolları Kuzey Afrika e, Malikiliği. Şafilik yani Şafi mezhebi. E, bu da hadisleri sistematik olarak kullanır. Alt kolları Endonezya e, Şafiliği ılımlı olarak e, nitelendirilebilir. E, Yemen varyantı ve Doğu Afrika kolları, e, Hanbeli mezhebi. E, bu da e, En katı mezheplerden olarak yer alır. Alt kolları Vahhabi, Hanbelilik, Suudi Arabistan ve modern Hanbeli reformistleri katılığıyla muhafazakarlığı teşvik eder ve bu da radikalizme büyük bir şekilde yol açar. Diğer alt kolları da tasavvuf ve siyasi reformist hareketler olarak Sünni şemsiyesi altında yer alır. Bunlar siyasi güç peşinde koşarken Sufiler mistizmle e, gerçek İslam'dan uzaklaşır diye eleştirileri vardır. Vahhabilik ve Selefilik, Deobandilik, Hanefiliğin katı bir koludur. Alt kolları e, Taliban etkisiyle e, Afganistan'da büyük bir şekilde görülmektedir ve ılımlı Deobandliler vardır. Barelviye, Hanefiliğin Sufi etkileşimli bir koludur. E, Sufi ritüelleri İslam'a aykırı şirk unsurları içerir ama maalesef halk arasında bugün çok popülerdir. E, Sufi tarikatlar da Sunni e, içerisinde yaygındır. Örnek verecek olursak Nakşibendilik, Kadirilik, Mevlevilik gibi alt kolları sayısızdır. E, mistizmle İslam'a uymayan bidatlar içerir. E, İhvan-ı Müslimin, yani Müslüman kardeşler e, bilindiği üzere modern siyasi hareket e, olarak e, günümüzde yer alır. bin dokuz yüz kırk dokuzda Mısır'da kurulmuştur. Reformist bir Sünni olarak kendilerini tanıtırlar. Katar ve Türkiye kollarına ayrılırlar. Siyasi hırsları İslam'ı bugün de Arapsallaştırıyor aslında. Nurculuk, Said Nursi tarafından Türkiye'de başlatılmıştır. Alt kolları arasında mesela eski adıyla Gülen Hareketi de yer alır. Siyasi karışımları büyük bir şekilde tartışmalı bir harekettir. Son olarak bu isimler Sünni İslam'ın ne kadar bölünmüş olduğunu aslında bize gösteriyor. Örneğin Selefilik ile Maturidilik arasındaki gerilim Orta Doğu'daki çatışmaları körüklüyor, besliyor. Sizce bu mezhepler gerçekten Sünni birliği mi sağlıyor yoksa tarihsel bir bagaj mı? Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize hoşça bakın.